Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer bölüm ne oldu? Diğer bölümde bayağı geldik geldik geldik. Sonra gene bu Shadow Play kayıt almamış. Ben de dedim hani geri dönmeyeyim, çekmeyeyim dedim. Üşendim gene. Bu sefer işte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda kim var? Zehra var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, o diğer videolarda da burada olacak kendisi. Oç. Öte lan. Kendisi daha önce oyun oynadın mı hiç?
Bazen.
Bazen. Bu oyunu oynadın mı?
Hayır. İlk defa.
İlk defa. Ama ben şuraları biraz oynadım. Şu pencereleri açacağız. Şuradaki şeyleri kıracağız. Bak şurada şeyler var.
Evet. Zor bir oyun gibi gözüküyor.
Ya zor. Ben buraya geçemedim zaten. Tamam. Bak şimdi diğer pencereyi de açacağız. Ama bir dakika. Bence açmayacağız. Tamam. Bence açmayacağız. İlk şu bloğu kıracağız. Oy oy oy. Dur bakayım şu pencereyi kapatalım.
Bir de biraz hızlı olsa.
Ne?
Bir de biraz hızlı olsa diyorum.
Laramız yavaş ya. Ama kolay değil şey çevirmek.
Tabii.
Yaklaş biraz mikrofona. Sence ne olacak?
Bence şu an kötü şeyler olacak gibi geliyor.
Bence bina yıkıldı.
Yıkılıyor gibi.
Yıkılıyor. Hop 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 hop.
Kaç bence. Adamlar geldi. Çabuk. Hayır.
Senin okunu yerim ben, okunu. Dur şimdi şurayı bir kez daha yapacağız galiba.
Şu adamları hiç sevmedim.
Ben de sevmedim. Nereden geliyor bunlar? Ne oldu? Tamam. Şurası kırılmadı burası. Olmuyor. Dur şimdi bir dakika. Bunu açıp galiba şey yapacağız şurada. Çan var ya.
Evet.
Aynen.
Hadi.
Bu bölümde ben bayağı uğraşmıştım. Shadow Play ile işte çekmedi buraları. Onu açıyorum olmuyor, bunu açıyorum olmuyor, süper.
Söylemiştin. Hayır. Hayır.
Oo, ilk bölümde de şey olmuş. Şurasına şey saplanmıştı.
Çok gerçekçi bir oyun.
Aynen. Oo. Sence kaçabileceğiz mi?
Koş koş. Kaçacağız. Evet. Hayır.
Ne oldu öyle? <laughs>
Anlamadım. Acele etmemiz lazım. Koş.
Aynen.
Çabuk.
Bence orada zıplayacağız.
Zıpla. Hadi.
Aynen, hadi hadi hadi.
Acele.
Süpersin.
Evet. Koş.
Bir daha.
Evet.
Son anda zıpladım. <laughs> Ha, yandık. Yandık.
Yanmadık. Evet. İyi gidiyoruz şu an. Ve evet.
Abi kıza göre çok iyi dayanıyor ya. Dur pompalıyla deşelim ortada.
Acayip. Biz olsaydık.
Hayır hayır. Hayır, niye dondun? Ya oyunun Türkçe yaması var biliyor musun? Yapamadım.
Yapsaydın iyi olurdu.
Steam'den falan habire indirdim bir şeyleri. Olmadı. Güzel mi kız?
Evet. Bayağı.
Sen o ilk bölümlerde görecektin ya. Sam. Bu Sam'le ilk başta buluştuk. Ben bir daha o kızı göremedim zaten.
Ne olduğuna dair bir fikrin yok mu?
Ya yok derken kaçırdılardı herhalde onu. Bak neredesin diyor. Bilmiyorum diyor işte. Hayır. Ateş bilmem ne bir şey.
Sam ne oluyor?
Ne?
Ne oluyor burada?
Sam mi kız? Ya bunlar işte şeydi. Bir gemideydi. Fırtına falan çıktı. Bunlar buraya düştüler işte.
Birinci bölüm izlemiştim.
Değil mi?
Evet.
Dur şu mikrofonu ayarlayamadım. Şu kolunu çek.
O telefona hiçbir şey olmadı mı ya? O kadar suya düştük.
Aa, o telsiz su geçirmez. Dur şimdi. Ya burada pilot falan kurtarıyorduk. Pilotu öldürdü oradaki şey. Canavar çıktı ya orada.
Evet.
Nerede? Bu ne? Bir dakika. Ne işe yarıyor onlar?
Hiçbir fikrim yok.
Bir boka yaradıkları yok. Aha. O kaç kişiler lan? 2 4.
2, 3, 4.
Oo hayır hayır hayır. Bırak o silah. Buradan geliyor. Bunlar molotof atıyor, atamadı.
Patlat.
Tamam.
Evet, süpersin.
Sen mermi alalım, mermim yok.
Silah yok mu sende?
Var. De ses çıkarmak istemiyorum. O iplere tutunabiliyorum böyle şimdi. Biraz akrobasi yapacağız, tutun oraya.
Hmm. Eğlenceli bir oyun.
Eğlenceli hikayesini ben çok beğendim ya. Bak şuraya saplanmıştı.
İyi.
Oo sen burada. Oğlum kapa da bari yetişelim. Ne yapacağız?
Karşıya atlayacaksın.
Atlayacağız. Ha tamam şurada şey var. Şurayı çok seviyorum, çok güzel yapıyor.
Wow. Kızdan yetenek fışkırıyor.
Şşş. Aa orayı dur.
O salaklar seni fark etmediler.
Susturucu var ya. Ama diğerini gerçi okla öldürdüm. Bu ne benzin? Aa.
<laughs> Yak. Çak.
Bir dakika ya. Benzin mi ki bu? Tamam işte uçan akaryakıtta. Ha bak tamam, bu havaya uçuracağım şimdi.
Wow.
Bence bunu ilk de yapamazdım. Niye? Şey var çünkü. Sen şu şeyi kapa bakayım.
Bunu hep yapmak istemiştim.
Ha, kaçıyorlar. Şşş. Nasıl vurdum sence?
Bayağı iyiydi.
Kimse de duymuyor. Aha duydu.
Yeteneklisin.
Aha hayır.
Bu adamlar bence salak.
Bence aha yandı yandı yandı.
Oh shit.
Gerizekalı ta dibime geliyor ya. Bir şey var, bir yerden molotof atıyorlar.
Arkadan.
Şunlardan şey alalım. Bu ne? Bu ne lan?
Yanıyor. Oradan atıyorlar demek.
Bence yukarıdan bir yerden sallıyorlar. Tamam bak, hani o pilot dedim ya, uçağı buradan düştü işte. Hadi tutun tutun. Oy oy oy.
Sen her şeye dayandın. Buna da dayanmalısın.
Bence de.
Hayır. Tut.
Çabuk!
Of.
O sallanırsa var ya. <laughs> Hepimize girer. Aa.
Hayır şu an. Ne oldu?
Şu an aksiyonun dibini yaşıyoruz.
<laughs>
Bir daha. <laughs> Hayır hayır, şuraya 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 şuraya.
Ay.
Oo.
<laughs>
Aha, daha çok kötü olduk. Kötü off. <laughs> Şu an uçağın şeyindeyim ya, şurasında.
Neredesin şu an? Şanslı kız.
Tutun tutun tutun. Son anda giydik paraşütü.
Hayır.
Nasıl açacağız biz onu?
Evet.
Aha şey koptu. Bir daha aç, bir daha aç.
Evet. Oldu.
En sonda.
<laughs> Yeteneklisin.
Dur kızım, önümü göremiyorum şu an. Hayır hayır hayır. Of.
Oo. Yapma bunu. Hayır.
Oğlum nasıl girdi lan öyle?
Şu an gir.
O...
Evet.
Bak gitti gitti gene.
O kız ölmedi mi ya?
Hangi?
Bu kız.
Ya işte. Ölmüyoruz biz. Ya önümü ben göremiyorum ki ben burada. İnşallah saplanmam bu sefer. Sen bana sağ sol de göremiyorum.
Bence sen sola geçiyorsun.
Of.
Sol.
Hayır.
Sol.
Ha, tamam açıklığa kavuştuk.
Evet. Evet.
Lan niye kestin kız?
İnmek için bir şeyler yaptı da dallara yani.
Oo. Abi. <laughs>
Iy.
Yazık ya.
Onu bırak da o silahlar bir yerine batmıyor mu onun ya?
O bizim vücudumuz işlemez oğlum.
<laughs>
Baksana fena yaralandık bu sefer.
Baya.
Ya şimdi Sam'i kurtaracağız. Ya bir sağlık paketi yapmam ya. Of gene mi ya? Sen şu okunu al. Eyvah eyvah daha kötü olduk. Hı, şu uçağa ulaşacağız. Ha şuradan. O ne lan?
Onlar ne ya? Ölü ruhlar.
Hatırlıyor musun Outlast'ta?
Evet.
Onun ek paketini oynayalım ya.
Oynayalım.
Vallahi çekelim.
Korkudan ölmezsek.
Ben bir de korkmuştum yani. Oo bir şeyler oluyor.
Gündüz bile korkuyorsun.
Aynen. Ay. Yeni öldürdüler bu adamı yukarıda. Baksana ayağı 4 olmuş.
Kardeş ne yapıyorsun sen orada ya? Şerefsizlere bak.
Dur şimdi onları böyle bir öldürmem lazım. Aç şunlar. Aha patlıyor güzel.
Oo.
Aha nereden gördün lan?
Yukarıdan şu an ateş ediyor. Evet.
Baba baba salağa bak. Hadi be. <gasps> Oha molotof attı.
Kaç.
Ay ağzını kırayım ya.
Bu kendi kendine bir şeyler oluyor orada.
<laughs> Kaç kişiler onlar ya? Biz bir kişi gördük.
Ha, bir kişi daha var orada.
Bir de molotof atacaktı. Evet.
Hayır!
Ne oluyor ona? Kaç kere attık ya?
Kafasına atsam tam <laughs> olacaktı, olmadı. Bu ne? Ha şeymiş, tamam. Nereden gidiyoruz? Tamam, buradan devam. Ama bu yaralı halimize iyi savunduk. Sakın düşeyim falan deme oralarda. <laughs> Cinnet geçirir.
O kadar şeye dayandı. Oradan düşmemeli. Atarlar gene bir molotof.
Çıkmadı kimse. Ama bu yaralı halimizi Sam'i kurtarmaya çalış.
Oo, çok güzel yapıştırdın.
Gerizekalı silahla öldüremiyor. Güzel. Lara'dan zeka fışkırıyor. Ya bu şey ya, kara kutular var ya uçaklarda. Büyük ihtimal onu almaya geldik. Ha tamam, medkit.
Ve evet. Buldu.
Antibiyotik ya da ağrı kesici. Ya da hiçbir.
Bulacak. Bul.
Mecbur bulacak.
Ne olmuş ona ya öyle?
Ne arıyoruz ki biz? Ya tamam hani medkit arıyoruz da. Sağlık şeyinde vardı bir şeyler.
Almadı ama.
Çakmak. Vay.
Amacı ne? Amaç şu an belli oldu.
Oo, sakın onu yapacağım deme. Sakın onu yapacağım deme.
Oo.
Au.
Hayır uf.
Ah. Lan ben erkek halimle onu hayatta yapamam.
<laughs> Ama o Lara.
O Lara.
Oo. Oo, oka bak. Yalnız var ya çok kötü olacak ya o. Zaten zar zor yürüyorduk. O oku al. Fenaydı o. Ben o oku gidip alacağım. Ama baksana. Oo, artık şey yapabiliyoruz. Ateşli şey.
Ateşli o.
Hı hı. Beni duyuyor musun diyor. İyiyim iyiyim. Uzun hikaye diyor.
Hayır ya.
Oo. Fena oldu. Hemen de geliyorlar ha. Yakacak bir şey var mı? Bu ne?
Patlamaz ya.
Sen öyle san.
Wow. Ama patlayacak gibi durmuyordu. Şunlara bak ya, her yerimizi yemin ediyorum işgal altına aldılar. Ve evet.
Aa, molotof attı.
Kaç.
Hayır, atma atma. Güzel.
Wow. Bunların burada ne işi var ya?
Hayırlı işler oldu o da zaten.
Evet.
Var mı başka?
Şu an göremiyorum. Evet, çıktılar. Geliyorlar.
Ya şu ateşi söndürmeye çalışıyorum, şey açılıyor ya.
Hadi ya.
Buradan geliyor.
Adamlar resmen yürüyorlar.
Ne haber?
Aa. Orada ne yapıyor? Bir kere bile bize denk gelmedi o ateş.
Yalnız oyun... Aha, adam yandı. Acayip şekilde FPS düştü. Ne haber kız? Ha. Süper yalnız var ya, ateşe gitti hepsi.
Abi hala mı ölmedin sen ya?
Adama şarjör boşalttık. Adam <laughs> poltalemde. Baksana FPS buralarda düşüyor. Şimdi domuz sesi geliyor.
Domuz.
Biz nereden gidiyoruz? Tamam, oraya ulaşmışız. Bize ok lazım ya.
Dikkatli git ve domuz orada. Öldür. Hepsini öldür.
Bakayım. Bakayım domuz işe yarar mı? Öleceğim mi kız? Tutunur musun oraya? Tutunamadım. Ama iyileşmişiz ya baksana.
Baya.
Demek ki iyi geliyormuş o şey.
Tabii. Yoksa niye yapsın?
Mantıklı. Aha. Moving, moving.
Adama bak, yetenek fışkırıyor.
Oha, ne oldu lan öyle onlara? Bak fazla okum yok. Adamın canını sıkmayın.
Of.
İşte bu. Hayır.
Evet. Ay molotof.
Hayır.
Dikkat et. Ya yuh abi ya.
Ay şu adam çok kötü. Şu adam çok kötü.
<laughs> O ne yapıyor öyle?
Hayır. Uf uf bak fena vuruyor. Fena vuruyor.
Kaç.
Diğer adama ne oldu? Aa, yanımda.
Arkada şu an. Seni takip ediyor. Sen ondan kaç bence.
Şunları bir halledeyim.
Öldür. Ay kaç.
Hayır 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 oraya. Ne haber kız?
Geliyor ya. Hayır.
Bak bu bize bir kere vuracak. Vur kız.
Of. Vurdu. Uf. Geber pislik.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Lanet olası bir bitmedi ya.
Çok sağlık bitti. Sağlık. Hayır, arkadan geliyor.
Evet.
Bir tane daha geliyor burada.
Onlar. Kaç. Geliyor.
Arkamda. Yok değilmiş. İyi, bununla fazla uğraşmadık.
Evet.
Aha.
Okun var mı?
Var var. Da şu ateşi kullanmayacağım. Nereden atıyor bu geri? Hey! Uf, headshot attım. Şşş, hayır.
Yeterin artık ya.
Ha, bir şey patladı orada.
Of.
Öldün mü?
Öldü de bir tanesi yukarıda.
Bu nereden sıkıyor?
Yukarıda. Molotof attı.
<laughs> Allah'ım ya. Dur şimdi şunu. Nereden atıyor?
Buradaydı.
Tamam neyse, bitti herhalde. Ha, bitmiş.
Aşağıda. Aşağıya inmiş.
Ya abicim. Size öğretmediler mi? Adam gibi vurmayı. Açar mı sence?
Gelmeden değil mi?
Niye açılmadı o? Dur bakayım ya.
Daha gelecek mi? Ne yapacak?
Ağlayacağım. Bu ne?
Açıl. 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 Of. Sinir oldum.
Baksana. Boşa gidiyor, bir dakika. Bence başka bir şey yapacağız.
Yukarı çıkmayı dene.
Tutun kız oraya. Oraya çıkar mı?
Çıkar mı? Çıkmaz.
Bence şuradan tut.
Çıkacak. Hayır. Of.
Tutunsa oraya. Bence başka bir şey yap. Dur bakayım şuralara bir gidelim.
Okla ip atıyordum. O şekilde denesen.
Var mı ya atılacak ya?
Var mı? Yukarıda.
Hiçbir yerde yok.
Ne gerekiyor ki?
Bence o baltayı şey düzenleyeceğiz de şu şey yerleri var ya, oturma yerleri nerede acaba? O şeyde o uçağın orada vardı.
Şu an oraya mı gideceğiz?
De çok düştük. Video kaç dakika oldu ya? 27 dakika. Ha, sonlara gelelim artık.
Bulunmayacak ya. Bence onu diğer bölüm yapalım. Ne diyeceğim?
Bence de.
Neyse arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. İyi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Diğer bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.